Akraba evlilikleri zararlı olduğu halde dinimiz bundan hiç sakındırmamış. Hatta teşvik babında Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma radıyallahu anh izdivac etmişler. Sorunun birincisi bu. Akraba evlilikleri zararlı veya faydalı. Haddi zatında zararlı olan akraba evliliği değildir. Bir kısım hastalıklar var ki, hani bir ailede, bir sülalede, bir oymakta, bir kabilede varsa bu hastalık, aynı oymak içinde aynı hastalığı taşıyan iki kişi yan yana gelince hastalık ortaya çıkıyor. Yani çocuk ikisinden, annesinden ve babasından hastalığı müşterek tevarüs ediyor. O hastalık inzimam etmiş olarak çocuk tarafından tevarüs ediliyor. Şimdi şayet böyle bir hastalık aile içinde, kabile içinde değil de dışta olsa, siz gitseniz Çin'den, Maçin'den bir kadın alsanız, onda aynı cinsten bir hastalık olsa, sizde de öyle bir hastalık olsa, yine çocuk inzimam etmiş bu iki hastalığı tevarüs edecektir, yine olacaktır. Binaenaleyh akraba evliliği değil de zararlı olan. Ama büyük bir ihtimalle hani bir ailede, bir oymakta böyle bir arıza varsa, bu arıza çocukta meydana çıkıyor. Bu arıza evlilikten sonra şöyle veya böyle meydana çıkıyor akraba evliliğinde. Çocuklarda bir kısım arızalar oluyor. Hekim bunu araştırır, bakar böyle bir hastalık varsa bunların evlenmesini tecviz etmez. Ama aile bir kabile içinde bunu tecviz etmemesi lazım geldiği gibi dıştan alacağı kimselerde de tecviz etmemesi lazım. Dışa sonuna kadar kapıyı açmak bu da kâr akıl değildir. Çünkü aynı hastalık onlarda da olabilir. Oluyor da. Bu bir şey içinde de olabilir. Binaenaleyh şimdi buradan tabi Kur'an'ın bir ayetini taan gibi bir şey var burada da. Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Ya eyyühen nebi inna ahlalna leke ezvacekelleti ateyte ucurahunne ve ma meleket yeminuke mimma efa'allahu aleyk ve benat ammik ve benat ammatik ve benat halik ve benat halatik. Sana amcanın kızını, halanın kızını, teyzenin kızını, dayının kızını da helal ettik diyor Efendimiz'e. Ve sualde de dendiği gibi Efendimiz de kerime-i muhteremelerini tutuyor. Amcasının oğlu Hazreti Ali Efendimiz Hazretlerine tezviç buyuruyor. Ve daha o devirde daha başkaları arasında da aynı şey cereyan ediyor. Şimdi Efendimiz gayipin gözüyle, hani tabibin sonra teftiş etmek suretiyle, muayene suretiyle, tahlil suretiyle tespit edebileceği şeyi Efendimiz tespit ediyor. Sıhhatlı bir oymak içinde niçin kız alınıp verilmesin ki yani? O oymağın sıhhatı korunması için belki böyle bir şeye ihtiyaç vardır. Teşvik o noktadan yapılıyor. Mesela Dağıstan halkı umumiyet itibariyle gidip ne Mengüşistan'dan, ne Türkistan'dan, ne Özbekistan'dan kız almamışlar. Kendilerini çok daha sıhhatlı, daha zinde, hatta Allah'ın lütfu bir ihsanı, takdiri daha uzun ömürlü, 90-100 normal yaş onlarda, 120 yaşarlar böyle, güçlü kuvvetli, dev gibi adamlar her birerleri. Şimdi bu oymak içinde niçin yani kız alınıp verilmesin ki? Bir insan kendi soyunun, sopunun, soy ağacının sıhhatini düşünüyorsa, güçlü ve kuvvetli zindel olmasını düşünüyorsa en sıhhatli yerden kız alacaktır. Kendi kabilesi en sıhhatlıysa ondan alır. Binaenaleyh uzaktan bir kabile, arızalı, marizse şayet, hepsi hastalıklıysa onlardan da almaz. Uzak bir kabile, uzak dahi olsa. O bakımdan Kur'an'da mesele tecviz edilmiş. Belki bakılacak husus şudur sadece, bir hastalık var mı yok mu? Hastalık yoksa şayet eşler arasında izdivaçta mahsur olamaz. Mahsur görmek onun kafasında var mahsurluk. Çünkü Kur'an-ı Kerim inna ahlalna leke diyor, sana helal kıldık diyor onu. En küçük meselede dahi bir yudum içkinin zararı beyan edilen Kur'an'ın ayatı beyinatında bu mevzuda böyle ciddi bir zarar olacak da bahis olmayacak ondan bu düşünülemez. Muharremat ayetinde de Kur'an-ı Kerim saymıyor bunları. Mesela 4. cüzün sonunda son ayet Hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum ve ahavatukum ve halatukum ve ammatukum ve benatul ahi ve benatul uhti ve ummahatukum allati ardanakum ve ahavatukum mine'r-radâati ve ummahatu nisaikum. Yok. Amcanın kızı, dayının kızı, halanın kızı yok yani, bunlar sayılmıyor burada. Ne helal kıldığı yerde efendim onlar ihmal edilmiş ne de haram kılınan yerde sayılmışlar. Binaenaleyh Kur'an'ın nassına karşı yeni bir fikir ortaya sürmek, yeni bir düşünce ortaya sürmek mahsurludur. Hastalığa bakılsın. Sonra hekimlere sorun siz bu hususu.